She admitted being wrong.
Yanıldığını kabul etti.
Although he tried, he failed.
Denemesine rağmen başarısız oldu.
They suggested taking a break.
Ara vermeyi önerdiler.
If I had enough money, I would buy a car.
Yeterince param olsaydı bir araba alırdım.
She apologized for shouting.
Bağırdığı için özür diledi.
He denied stealing the bag.
Çantayı çaldığını inkar etti.
Although it was cold, they went swimming.
Soğuk olmasına rağmen yüzmeye gittiler.
She reminded me to finish my homework.
Bana ödevimi bitirmemi hatırlattı.
They avoided looking at each other.
Birbirlerine bakmaktan kaçındılar.
He insisted on joining us.
Bize katılmakta ısrar etti.
Although she was scared, she entered the room.
Korkmasına rağmen odaya girdi.
She promised not to be late.
Geç kalmamaya söz verdi.
If I had studied more, I would have passed.
Daha çok çalışsaydım geçerdim.
He congratulated me on winning the prize.
Ödülü kazandığım için beni tebrik etti.
They advised me to study harder.
Bana daha çok çalışmamı tavsiye ettiler.
Although it was dangerous, he continued.
Tehlikeli olmasına rağmen devam etti.
She pretended to be happy.
Mutluymuş gibi yaptı.
He succeeded in fixing the computer.
Bilgisayarı tamir etmeyi başardı.
If it snows tomorrow, we will stay home.
Yarın kar yağarsa evde kalacağız.
She apologized for forgetting the meeting.
Toplantıyı unuttuğu için özür diledi.
Although it was hard, they didn't give up.
Zor olmasına rağmen pes etmediler.
He admitted being nervous.
Gergin olduğunu kabul etti.
She reminded me to send the email.
Bana e-postayı göndermemi hatırlattı.
They complained about the noise.
Gürültüden şikayet ettiler.
Although it was late, she called him.
Geç olmasına rağmen onu aradı.
He denied having seen her.
Onu gördüğünü inkar etti.
If I had more time, I would travel.
Daha fazla zamanım olsaydı seyahat ederdim.
She succeeded in passing the exam.
Sınavı geçmeyi başardı.
They invited us to the wedding.
Bizi düğüne davet ettiler.
Although he was young, he was experienced.
Genç olmasına rağmen deneyimliydi.
She promised to write soon.
Yakında yazacağına söz verdi.
He avoided answering directly.
Doğrudan cevaplamaktan kaçındı.
If it rains, we won't go out.
Yağmur yağarsa dışarı çıkmayacağız.
She congratulated him on his new job.
Onu yeni işi için tebrik etti.
Although it was boring, she stayed.
Sıkıcı olmasına rağmen kaldı.
He insisted on doing it alone.
Onu tek başına yapmada ısrar etti.
She apologized for her behavior.
Davranışı için özür diledi.
If I had known, I would have stayed.
Bilseydim kalırdım.
They advised us to listen carefully.
Bize dikkatlice dinlememizi tavsiye ettiler.
Although it was expensive, they bought it.
Pahalı olmasına rağmen onu satın aldılar.
He admitted being wrong about her.
Onun hakkında yanıldığını kabul etti.
She reminded me to call my mother.
Bana annemi aramamı hatırlattı.
If he had worked harder, he would have passed.
Daha çok çalışsaydı geçerdi.
They avoided talking about the past.
Geçmiş hakkında konuşmaktan kaçındılar.
Although she was tired, she finished the task.
Yorgun olmasına rağmen görevi bitirdi.
He succeeded in finding a solution.
Bir çözüm bulmayı başardı.
She pretended not to care.
Umursamıyormuş gibi yaptı.
If I were you, I would wait.
Senin yerinde olsam beklerdim.